Herkese merhaba. Siyasi coğrafya kısa tekrarı ile birlikteyiz. Bu benim sınavdan önce çekecek olduğum son videodur. Diğerlerini yetiştiremeyeceğim. Sınavdan sonra ders ders daha detaylı, daha ayrıntılı videolar çekmeyi düşünüyorum gelecek yılki sınav için. Eğer e, bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz çok önemli. Bana e, verecek olduğunuz herhangi bir fikir, istediğiniz herhangi bir şey varsa bunları yorumlarda yazabilirsiniz. Siyasi coğrafya aslında jeopolitik kavramı üzerine kurulu bir kavramdır. Jeopolitiği dünyada ilk kez kullanan insan Rudolf Kellen'dir. Jeopolitik kavramını ortaya atmıştır. Rudolf Kellen önemli bir isimdir. Türkiye'de siyasi coğrafya kapsamında ilk kitabı Süha Güney yazmıştır. Ve Ramazan Özey yine bilmemiz gereken önemli isimlerden biridir. Merkezi Türk Hakimiyet Teorisi'nin e, geliştiricisidir. Kendisi Ramazan Özey değerli bir bilim insandır. Milli güç dediğimiz bir kavramımız var. Nedir milli güç? Bir ülkenin güç unsurlarının tamamına biz milli güç diyoruz ve bu unsurları ikiye ayırıyoruz. Nicel unsurlar ve nitel unsurlar olarak. Nicel unsurlarda coğrafya, doğal kaynak, ekonomik kapasite, nüfus ve askeri güç bulunmakta. Bunlar bizim nicel unsurlarımız. Nitel unsurlarda ise ulusal karakter, ulusal moral, diplomasinin niteliği ve hükümetin niteliği de nitel unsurlara girmekte. Enklav ve eksklav iki önemli kavramımız, yine bunları da bilmemiz gerekiyor. Enklav çevresi başka siyasi bölgelerle çevrili siyasi bölgelerdir. Yani Türkçesini şöyle çevirebiliriz. Bir ülkemiz var ve bu ülkenin bütün sınırları başka bir ülkenin içinde kalıyor. Çevresi tamamen başka bir siyasi bölgeyle çevrilidir. Örnekleri var. Mesela Lesotho Güney Afrika Cumhuriyeti tarafından çevrilmiş küçücük bir ülkedir. San Marino ve Vatikan yine İtalya ülkesinin içinde bulunan bizim küçük devletçiklerimiz. Bunlara enklav ülkeler diyoruz. Eksklav ise siyasi bölgelerin farklı yerlerdeki başka devletler içindeki toprak parçalarıdır. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Bizim bir devletimiz var. Bu devletin uzak yerlerde farklı devletlerin, ülkelerin yanında, sağında, solunda, içinde toprak parçaları var. Bunlara biz eksklav diyoruz. Enklavdan farkı şu, dikkat edin. Enklavda toprak parçası kendi başına bir ülke. Bu ülke başka ülkelerin içinde bulunuyor. Eksklavda bahsettiğimiz toprak parçaları ise kendi başına bir ülke değiller. Bunlar farklı devletlere bağımlı toprak parçalarıdır. Örnekleri var. Nahçıvan Azerbaycan'a bağımlı bir eksklav toprak parçasıdır. Önemlidir. Alaska yine A B D'ye bağımlı eksklav bir toprak parçasıdır diyoruz. Ve jeopolitik teorilerdeyiz. Bu bölümden bolca soru geliyor. Sadece geçen yıl bu bölümden üç tane soru geldi. İsterseniz hemen başlayalım. Kara hakimiyet teorisi Mackinder tarafından ortaya atılmış bir teoridir. Asya, Afrika ve Avrupa'yı dünya adası olarak tanımlamaktadır. Merkezi Sibirya ve Doğu Avrupa'yı Heartland, kalp sahası olarak tanımlamakta. Bu kalp sahasından bir iç hilal çizmekteyiz. Burası Rimland. Bir de dış hilal çizmekteyiz. İki tane hilalimiz var.
Bize bu teori şunu söylüyor. Heartland'a sahip olan iç hilale, iç hilale sahip olan dış hilal ve bütün dünyaya hükmeder. Bu teorinin özeti aslında budur. Kara hakimiyet teorisinin tam tersini ifade eden teorimiz kenar hakimiyet teorisidir. Nicholas Spykman tarafından ortaya atılmıştır. Kalelerin dıştan fethedileceğinden bahseder. Yani biz kara hakimiyet teorisinde Asya, Afrika ve Avrupa'nın içerisinde bir heartland tanımlamıştık. Kalp sahası tanımlamıştık. Burası bizim kalemizdi. Fakat kenar kuşak teorisi diyor ki bu kaleyi bizim dışarıdan fethetmemiz lazım. Dış hilale sahip olan iç hilale, iç hilale hükmeden ise Heartland'a ve bütün dünyaya hükmeder demekte bu teori. Deniz hakimiyet teorisi Alfred Mahan tarafından ortaya atılmıştır. Kendisi Amerika Birleşik Devletleri'nde bir amiraldir. Denizlere hakim olanın dünyaya hakim olacağını savunan bir teoridir bu. Aslında bu bizim tanıdığımız bir düşünce. Çünkü Barbaros Hayrettin Paşa da denizlere hakim olanın cihana hakim olacağını söylemiştir ta on beşinci yüzyılda. Bir diğer teorimiz hava hakimiyet teorisi Haussy Stickland tarafından ortaya atılmıştır. Havaya hükmeden dünyaya hükmeder düşüncesi vardır bir teoride. Ve farklı bir teorimiz tarihin sonu teorisi. Şimdi bu teori sorulmamış bir teori ama şıklarda, sorulan soruların şıklarında adı geçen teoriler ve adı geçen teorisyenlerden olduğu için buraya koymak istedim. Tarihin sonu teorisi en ideal sistemin batı sistemi olduğundan bahseder. Bu batı sistemi dediği şey de batı demokrasisi ve kapitalizmden bahsediyor aslında. Ve ideal sistem bulunduğu için artık tarih sona ermiştir demekte Fukuyama kendi teorisi olan tarihin sonu teorisinde. Bir başka teorimiz kuşatma teorisi ise dünyayı iki bölgeye ayırmıştır. Kıtasal Avrasya ve deniz ticaretine bağımlı bölgeler olarak ve bu teorinin amacı aslında komünizmin yayılmasını önlemektir. Sovyetlere karşı geliştirilmiş bir teoridir diyebiliriz. Farklı bir teorimiz medeniyetlerin çatışması teorisi. Bu bence önemli bir teori çıkabilir. Huntington tarafından ortaya atılmıştır. Medeniyetler arası kültürel çatışmaların gelecekte meydana geleceğini. Evet, çok güzel bir cümle kurdum. Medeniyetler arası kültürel çatışmalardan bahsetmiştir teorisinde Huntington medeniyetlerin çatışması teorisi. Son teorimiz büyük satranç tahtası teorisidir. Brzezinski tarafından ortaya atılmıştır. Dünyayı bir satranç tahtasına benzetmiş Brzezinski. Avrasya'nın oyun merkezi olduğundan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu oyun merkezinde hakem olduğundan bahsetmiştir bu teoride. Bunlar dışında jeopolitik teoriler de var ama ben bilerek bunları koydum sadece. Çünkü şu ana kadar çıkmış sorularda adı geçen teoriler ve teorisyenler sadece bunlar. Fakat siz bunlar dışındakileri de zaten bakmışsınızdır. Bakmadıysanız da bakmanızı öneririm. Bu video sınav öncesinde attığım kısa derslerin son videosuydu. Bundan sonra sınav öncesi bir kısa ders videosu yapmayacağım. Fakat sınavdan sonra gelecek yıl için daha detaylı ders ders böyle kısa videolar çekmeyi düşünüyorum. Ee, başlangıçta da bahsetmiştim. Kendi vereceğiniz fikirler varsa da yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere. Herkese başarılar diliyorum.